Yine geç oldu, sigaram bitti, düşünceler sardı. Her şey aynı gibi ama ben artık aynı ben değilim, anladın mı? Gece susmaz, kalbim uykusuz. Sözlerim yarım, hislerim dolusuz. Uykusuz gecelerim dönmüyor sabahı. Gözüm kapalı ama aklım sende hala. Kalbim soğuk, odam karanlık, sözlerin yankı susmuyor duvarlar. Yandım ben, içim buz gibi. Kırdım zincirleri, geri dönüş yok ki. Ne para, ne ün, ne dost fayda. Uykusuz geceler, içimde fırtına. Bir sokağın köşesinde kaybettim kendimi. Adımı bilmeyen birine anlattım derdimi. Dönmek istedim ama yolum karanlık. Her ışık altında bir yalan, her yüz farklı maske artık. Eskiden güldüğüm şeyler şimdi susturuyor. Dert üstü dert, kalbim alışmış yorulmaya. İsimler, resimler, hepsi aynı hikaye. Kimse kalmaz yanında düşsen de sonunda yalnız kalmaya. Beni dinle, bir sigara yak. Rüzgarı hisset, o da bana benzer. Ne yönü belli, ne sonu, sadece savruluyoruz bir umudun peşinde. Uykusuz gecelerim dönmüyor sabahı. Gözüm kapalı ama aklım sende hala. Kalbim soğuk, odam karanlık, sözlerin yankı susmuyor duvarlar. Yandım ben, içim buz gibi. Kırdım zincirleri, geri dönüş yok ki. Ne para, ne ün, ne dost fayda. Uykusuz geceler, içimde fırtına. Yokuş yollarda yürüdüm yağmurla. Islandım ama temizlenmedi ruhum o anda. Bir elimde şişe, bir elimde dua. Hangisi beni kurtarır bilmiyorum hala. Söz verdiler yanındayız diye, ama ilk fırtınada kaçtılar gizlice. Beni benle bıraktılar, sorun yok zaten kalabalıkken bile yalnızdım içimde. Bir şehir büyüttü beni, bir aşk yıktı. Her gece gözüm açık, içim kırıktı. Bir gülüşüne verdim her şeyimi, o gülüş başkasına nasip. Belki de ben yanlış sevdim, belki de sen fazla sustun. Bir bakışınla umut doğar, bir kelimenle yıkılır tüm günüm. Uykusuz gecelerim dönmüyor sabahı. Gözüm kapalı ama aklım sende hala. Kalbim soğuk, odam karanlık, sözlerin yankı sus.
Duvarlar. Yandım ben, içim buz gibi. Kırdım zincirleri, geri dönüş yok ki. Ne para, ne ün, ne dost fayda. Uykusuz geceler, içimde fırtına.
Yine adını duydum bir şarkıda. Bir an sustum, nefes bile almadım ardından. Kendimi tuttum, yazdım defterime, her satırda sen, her sayfada bir yangın. İstanbul beni unuttu, ben seni unutamadım. Köprüde rüzgar eser, içim titrer, susamadım. Her iyiyim değişimde biraz daha eksildim. Gülüşüm sahte, gözümde dolu bir deniz var şimdi.
Parayı buldum, huzuru kaybettim. Dost sandıklarım yoluma taş dizdi. Her şey tamam ama içim boş. Güldüğüm yerlerde yankılanıyor sessizlik. Uykusuzum evet ama alıştım. Dertle büyüdüm, acıyla tanıştım. Bir gülüşe bütün hayatı yakardım. Şimdi külleriyle ısınıyorum sabahları. Uykusuz gecelerim dönmüyor sabahı. Gözüm kapalı ama aklım sende hala. Kalbim soğuk, odam karanlık. Sözlerin yankı, susmuyor duvarlar. Yandım ben, içim buz gibi. Kırdım zincirleri, geri dönüş yok ki. Ne para, ne ün, ne dost fayda. Uykusuz geceler, içimde fırtına. Herkesin bir keşkesi var. Benimki sensin, hala aynı yerdesin. Belki bir gün denk gelir yollarımız ama o zaman ben kim olurum, sen kime bakarsın? Yok, bilmiyorum.